BANDIRMA'DA TARİHE İZ BIRAKAN KADINLAR ANILDI. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi'nde Dünya Kadın Hakları Günü kapsamında düzenlenen söyleşi ve oryantilik etkinliğinde tarih boyunca toplumsal dönüşüme katkı sunan kadınların görünmeyen rolleri ele alındı. Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi'nde Dünya Kadın Hakları Günü dolayısıyla Tarihin Sessiz Kahramanlarına Saygı başlıklı söyleşi ve oryantilik etkinliği düzenlendi. Kadın Aile ve Toplum Hizmetleri Uygulama ve Araştırma Merkezi ile Sosyal Hizmet Öğrenci Topluluğu tarafından organize edilen program yoğun katılımla gerçekleştirildi. Necip Fazıl Kısakürek Salonu'nda düzenlenen söyleşiye Haydar Çavuş Ticaret Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Tarih Öğretmeni Pembe Boztepe konuşmacı olarak katıldı. Söyleşide Nilüfer Hatun, Hürrem Sultan, Bezmi Alem Valide Sultan, Zeynep Kamil, Kara Fatma, Nene Hatun ve Müfide Kadri gibi tarih boyunca toplumsal dönüşümde önemli rol üstlenen kadınların yaşamları ve etkileri ele alındı.